Anneciğim, babacığım ben okula gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz evladım. Yolda kendine dikkat et, tamam mı?
Evet oğlum, dikkatlice git gel, olur mu?
Tamam tamam merak etmeyin, hemen hızlıca gider gelirim ben.
Hadi görüşürüz oğlum. İyi dersler sana. Allah zihin açıklığı versin. Bay bay.
Sağ olun, hadi görüşürüz, bay bay.
Of Miray ya. Keşke çok paramız olsaydı da Arda'yı okula arabayla bırakabilseydim. Çocuk her gün kilometrelerce yol yürüyor ya. Yazık çocuğa valla.
Yapacak bir şey yok fakir. Yapacak bir şey yok. Bizim paramız da yok, arabamız da yok. Yürümek zorunda Arda. Merak etme, o çok güçlü bir çocuk. Bunları dert etmez.
Haklısın Miray, haklısın. O gerçekten çok akıllı bir çocuk.
Ulan ya, niye arabamız yok bizim ya? Yine yürüyeceğiz kilometrelerce yolu. Hadi şimdi gidebiliyorsan git o kadar yolu ya. Of ya.
Anne, baba ben okula gidiyorum. Tamam oğlum, iyi dersler, git. Bize ne, Allah Allah.
Aynen oğlum, hadi görüşürüz, git.
Nasıl gideyim baba ya, Allah Allah. Arabanın anahtarını versene ya.
Ne araba anahtarı ya, Allah Allah ya, ne arabası? Kaç para oldu benzin, haberin var mı senin?
Ya baba bırak Allah aşkına, zenginsin zaten, ver şu arabanın anahtarını da gideyim. Kızlara hava atacağım okulda, hadi.
Ulan sen de baban gibi çapkın olacaksın ha. Aferin, al anahtarı.
Zengin ne diyorsun sen ya, ne çapkını ne babası, sen çapkın mısın yoksa?
Hay Allah, ne dedim ben ya? Ayvayı yedik şimdi.
Zengin cevap ver bana.
Ee, Barbie şey ya, senden önce yani. Ee, bir zamanlar tabii ki senden sonra gözüm senden başkasını görmedi.
Öyle mi beyefendi? Sana üç gün boyunca yemek yapmayacağım, ceza. Görelim bakalım nasıl oluyormuş çapkınlık, terbiyesiz. Şş baba, okula geç kalacağım, araba anahtarı hadi.
Ya evladım masanın üstünde, al git sen de ya, Allah Allah. İki laf ettik, zararlı çıktık zaten.
Sağ ol baba, hadi görüşürüz. Görüşeceğiz seninle zengin bey, görüşeceğiz. Oo, arabama bak be, cillop gibi. Bineyim şuna da vın vın gazlayayım ya. Çekilin yoldan, ben geliyorum. Hı? Nasıl gidiyor bu araba? Nasıl sürülüyor bu ya? İmdat! Aa!
Of ya of, yürü yürü bitmiyor bu yolda ya. Aa.
O ne ya? Pelinsu değil mi o bizim sınıftaki? Ne kadar güzel bir kız bu Pelinsu ya. Çok güzel ya. Keşke onunla arkadaş olabilsem. Acaba hazır tek başınayken yanına gidip konuşsam mı ya? Gideyim bari. Hadi topla cesaretini Arda. Yapabilirsin. Hey Pelinsu, ne haber ya? Nasılsın?
Ay merhaba Arda, ne haber?
Oo, adımı da biliyor ya. Pelinsu, aynı sınıftayız. Tanıyorsun değil mi beni?
Evet tanıyorum, adını söyledim ya, şapşal. <laughs> Ne saftirik çocuksun sen.
Yani niye saftirik dedin ki şimdi bana? Neyse. Ulan kız olmasan ağzına bir tane vurdum. Neyse ya. Utanmadan bana şapşirik bir şeyler diyor ya.
Ay ne yapıyorsun sen burada? Okula yürüyerek mi gidiyorsun?
Evet, sen de yürüyerek gitmiyor musun? Beraber yürüyelim istersen.
Ay bilemedim ki, beraber mi yürüsek? Hmm, olabilir.
<laughs> İyi tamam, süper, hadi beraber yürüyelim, hem muhabbet ederiz, tanışırız.
Oo, o ne ya Pelinsu? Hazır yürüyorken hemen alayım onu arabama. Hey Pelinsu, atla hadi okula götüreyim seni arabamla.
Ee, Rüzgar? Yürü git şuradan Rüzgar ya, biz yürüyerek beraber gideceğiz Pelinsu'yla, sen de gelmeyecek.
Öyle mi Pelinsu? Yürüyecek misin yoksa seni ultra lüks arabamla okula mı bırakayım? Aa, Rüzgar, arabayla mı götüreceksin beni okula?
Pelinsu ne oluyor ya, satıyor mu beni?
Ay araban ne kadar güzelmiş, hadi beni okula bırak.
Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Atla güzelim, götüreyim seni okula hadi. Hadi Rüzgar, götür beni arabanla. Tamamdır, şimdi rüzgar gibi götüreceğim seni, hiç merak etme. Sıkı tutun, hadi gidiyoruz. Ay yavaş ol.
Ulan be, bir araba için sattı beni kız ya. Of ya, ne güzel tanışacaktık, muhabbet edecektik, okula gidecektik, arkadaş olacaktık. Bu kızların hepsi mi böyle ya? Of ya. Oha. Gün gelecek hesaplaşacağız, göreceksiniz. <laughs> Of ya, of. Her şey para mı bu dünyada? Allah'ım ne olur ya, ben de bir gün zengin olayım ya. <laughs> Param yok diye kimse beni umursamıyor. Ne olur ben de bir gün zengin olayım. Ee, ne oluyor ya? Dualarım kabul oldu. Zengin oldum. Şuna bakın, lüks bir arabam var. Artık ben de zenginim.
Pelinsu ne haber? Okula yürüyerek gidelim mi beraber ya? He, ne dersin? Ay araban yok mu ya? Yürüyeceğiz mi? Arabam yok ama yolda beraber muhabbet edebiliriz yani, tanışırız. Ay olur, niye olmasın?
Hop, ne yapıyorsunuz burada fakirler? Ne öyle ya? Okula yürüyerek mi gideceksiniz yoksa?
Ay evet ya, Rüzgar'ın arabası olmadığı için yürüyoruz. Sen beni okula bırakır mısın yakışıklı? Ne oluyor ya Pelinsu? İki dakikada sattın beni. Ne bu böyle?
Ne, seni okula mı bırakayım bu arabayla mı?
Evet Arda, bırakır mısın beni okula hadi.
Hadi oradan, siz olsanız beni arabaya almazdınız. Kaybolun. <laughs> Yürüyün lan. Hadi size iyi yürümeler. <laughs>
Ay bu nasıl çocuk ya, bıraktı gitti beni, inanmıyorum. Vay be Pelinsu, iki dakikada sattın beni. Demek Arda seni arabaya alsaydı beni bırakıp gidecektin öyle mi? Ay olur mu öyle şey Rüzgar? Sen de gelecektin tabii ki, ben seni hiç bırakır mıyım? Hadi oradan be, tek başına git okula. Ben de gidiyorum, terk ediyorum seni. Ay güze bak, gidersen git be, Allah Allah, sana ihtiyacım mı var sanki benim? Benim Arda gibi zenginlere ihtiyacım var. Benim mis gibi arabasıyla okula bırakır, senin gibi yürütmez. Hey Allah'ım, kıza bak ya, dini imanı para olmuş.
Evet, merhabalar arkadaşlar hepinize. Sınıfa hoş geldiniz. Oo Arda, gözlük yapmışsın oğlum.
Aynen hocam, gözlükler rayban, parçala beni hayvan.
<laughs> Oğlum ne komiksin sen ya, bu zengin adamlar ne kadar komik ya. Vallahi Arda koparıyorsun beni ha.
<laughs> Komiyimdir hocam da tamam, çok şımarmayın yani.
Ay Arda çok yakışmış gözlüğün.
Tamam.
Oo Arda'ya bak ya, tam bir alfa. Bu çocuk çok havalı. Öf ya, şunu havalandırmayın ya. Ben bundan daha havalı olurum istesem. Arda kim ki yani? Ben ondan daha havalı olurum.
Hadi oradan fakir herif, kaybol gözümün önünden. Bir de benden daha havalı olacakmış. Benim gözlüklerim bile senden daha havalı.
Vallahi Arda haklı ya, Rüzgar tam bir ezik. Vallahi Rüzgar, Arda'ya laf edersen senin kafanı kırarım ha. Evet Rüzgar, Arda senden daha yakışıklı hem de daha havalı. Sen onun tırnağı bile olamazsın, anladın mı beni? Ardacığım beni arabanla gezdir ne olur.
Hadi oradan kızım, uğraşamam ben seninle. Hadi kendine başka zengin çocuk bul. Ben öyle yolabileceğin enayi çocuklardan değilim. Hey.
Evet Arda, bize bu zenginliğinin sırrını açıklar mısın lütfen? Nasıl böyle zengin oldun?
Çok kolay. Dua ettim, duam kabul oldu. Ben de zengin oldum.
Nasıl ya, bu kadar basit mi zengin olmak?
Evet, bu kadar basit. Duanız kabul olunca zengin oluyorsunuz. Bu kadar. Hiç uğraşmanıza gerek yok.
Nasıl yani ya? Aa, ben de dua edeceğim bundan sonra, bütün gece dua edeceğim, zengin olacağım.
Ne yani, ben yıllarca okul okudum, öğretmen oldum, çalıştım, saçımı süpürge ettim. Hepsi boşuna mıydı? Sadece dua etseydim zengin mi olacaktım yani?
Evet, bu kadar basitti.
Hocam siz nasıl saçınızı süpürge ettiniz ya, siz kelsiniz.
İşte evladım, saçım olmadığı için süpürge edemedim, o yüzden de zengin olamadım. Her neyse, onu bunu bırakın şimdi arkadaşlar, size bir soru soracağım ve bu soruyu bilenler sınıfı geçecek.
Olamaz ya, hayır, quiz. Aman tanrım, en sevmediğim şey sınav olacağız. Ne olur bana cevapları söyleyin yorumlarda, yoksa ben geçemem.
Evet gençler, söyleyin bakalım. yedi artı iki kaç eder bakalım? yedi artı iki. Yorumlarda cevaplayın. Yorumlarda da sizlere not vereceğim. Hadi bakayım. Bakalım doğru bilebilecek misiniz? Bakalım kaç kişi yüz alacak? Ya da kaç kişi sınıfta kalacak?
Hocam Arda çok zengin. Arda kesin bu soruyu cevaplar. Evet, Arda çok akıllıdır. Arda kesin bu soruyu cevaplayabilir.
Evet Arda, arkadaşlarının bu isteği üzerine ne diyorsun bakayım? Cevaplayabilir misin bunu?
Hocam ben size biraz para vereyim, cevaplamayayım, siz cevaplayın. Nasıl fikir? Bütün sınıf sınıfı geçsin, olur mu?
Ee, para mı? Olur tabii. Demek para vereceksin. Bütün sınıf sınıfı geçti. Hayırlı olsun.
Yaşa be Arda. Oo Ardacığım adamsın Arda.
Ee, ne oluyor ya? Hepsi rüya mıydı? Ben zengin değil miyim hala? Of ya of, ben de zengin oldum sandım ya. Of ya.
Ben de ne safım ya, böyle zengin mi olunur? Zengin olmak için çok çalışıp çok kazanmak lazım. Neyse, büyüyene kadar çok çalışacağım, zengin olacağım, çok ders çalışacağım. Sizce zengin olabilir miyim arkadaşlar çok çalışarak? Fikirlerinizi belirtin yorumlarda. Hadi görüşürüz. Bay bay.